Demek ki yüzümü kıskanmış ki benim yüzümü boyamış.
Kolyeyi görmüyor. Kolye yok.
Kolyeyi görmüyormuş da.
Kim?
Benim yüzümü boyayan.
Kolyeyi görmüyor.
Kolyeyi görmüyor yani.
Kolyem nerede?
Bak hala kolyeyi görmüyor.
Kolyeyi görmüyor.
Anladın mı?
Kolyeyi ben buraya astım. Nerede?
Kızlar.
Görmüyorum çünkü gözlüğüm yok şu an. Nereye koydunuz?
Bak dediğim.
Ay. Benim koyduğum yerde olmazsa tabii göremem.
Ay inanamıyorum şu anda kızlar ya. Hala inanamıyorum.
Ben de hala inanamıyorum abi.
Murat'ı hakikaten çok seviyormuş.
Hala inanamıyorum.
Çok samimiymiş.
Çiçeklerim de yok.
Ah ah.
Oho.
Ah be Mehtap.
Oho. Geçti Bolu pazarı, sür eşeği Niğde'ye.
Bu kadarı bile yeter. Bu saatten sonra bu kadarı bile yeter.
Çiçeklerim de yok. Nerede? Yetiyor madem.
5 saat sonra fark ettiğin çiçekleri al şimdi çöpe at.
Nerede çiçeklerimle kolyem?
Bak yeni fark et çiçekleri.
Hayır, deminden beri soruyorum. Çiçekler de kolyem de yok.
Aynen.
Nerede?
Niye bana soruyorsun ki?
Laf sokan sensin.
Tek ben mi soktum?
Sana soruyorum. Nerede?
Niye bana <laughs> soruyorsun diyorum ben de işte.
Burada aile varken niye özellikle yapıyorsunuz bunu?
Bak tatlım, canım. Tek benim üzerime gelme.
Üstüne gelmiyorum şu an. Güzel güzel soruyorum.
Sana büyük atak yaparım ona göre.
Yap.
Tamam mı yani?
Her türlü atağına hazırım da. Nerede olduğunu soruyorum adam gibi.
Madem nerede olduğunu bilmiyorsun o zaman ara bul ya, Allah Allah. Ben nereden bileyim?
Soğuk sıcak mı oynuyoruz? Hayırdır?
Ya bilmiyorum diyorum kızım, bilmediğim bir şeyin nasıl sana cevabını vereyim, Allah Allah.
Sen mi sakladın?
Deli midir nedir ya?
Danile takıla takıla maneviyata değerin de kalmadı senin be. İnsanlığın kalmadı ama maneviyata değeri de şeyin de kalmamış.
Gel. Gel. Doğru kişiyi buldun. Gel yavrum. Gel babacığım.
Heh nihayet.
Doğru söylüyor.
Gel.
Dınk.
Gel.
Dınk.
Murat'a çok değer veriyormuşsun hakikaten. 5 saat sonra fark ettim.
Yani biz üzerine bastık öyle fark ettim çiçekleri.
Ne zaman bastınız üstüne?
Bak hala fark etmedi deyip durduk. Ondan sonra neyi fark etmedim ben diye hemen saksıyı çalıştırdım. Aa, Murat'ın çiçeklerini de saklamışlar. Dank etti ondan sonra.
Belki de Nurçin söyledi. Söyledin mi?
Yok, Nurçin izledi.
Ben görmedim ki, kendi fotoğrafımı bile yeni gördüm. Ama ben öyle şeyleri önemsemem.
Ne yaptınız eşyalarımı?
Beni böyle şeylerle sinirlendiremez bunu yapan.
Sen şimdi eşyaları ne yaptığımızı boş ver.
Eşyaları ne yaptınız?
Önemsememen iyi oldu.
Murat'a değersiz bakıyorsun.
Umurumda değil. Benim o güzelim fotoğrafımı o hale getiren
Sakladın mı? Çöpe mi attın? Sakladın mı? Çöpe mi attın?
yanlış getirmiş çünkü ben öyle bir fotoğraf çizmem yani.
Sen bunu mu deniyorsan şimdi hiç sırası değil.
Anladınız mı?
Bu tarz şeylerle anca benimle muhatap olursun. Böyle saçmalıklarınla benimle muhatap olabilirsin. Bu saatten sonra bu bakışlarım falan boş. İstediğin kadar yap.
Ne kadar benim ailem izliyor, senin ailen de izleyecek. Tamam mı? Ben burada neyin derdindeyim, siz neyin derdindesiniz? Bugün kızlar çiçeğimle kolyemi saklamışlardı. Fakat misafirle mi ilgileneceğim, çiçeğe böceğe mi dikkat edeceğim? Dikkat etmemiştim fakat bu benim için çok önemli değil. Ben bunu Murat'a söylediğimde sakın böyle şeylere takılma, kızlara da cevap verme dediği için sustum. Böyle şeyler beni bozmayacak. İstedikleri kadar saklasınlar çünkü ben maneviyata önem veriyorum. Bu maddi şeylerle bana gelmesin.
Bekle gör abi. Neden?
Bence de yani peşin konuşmak.
Bekle abi, hiç yorum yapmaya gerek yok şu anda ya.
Evet, erken.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bekleyip görelim yani.
Bekleyip görmeden başka bir çare yok.
Yok.
Tamam mı?
Aynen öyle.
Ben de bekledim, gördüm.
Ne söylesek boş.
Ama abi benim görüşlerim önemli dedi mi Mehtap olmuş abi.
İşte
Aynen öyle. Nafile.
Neler yaşadık.
Nafile.
Tankut, değil mi? Benim görüşlerim önemli dediği zaman Mehtap bence olmuş Mehtap.
Evet.
Onu demesi çok önemli bence şu an.
Yani
Sen de onu bekliyorsun herhalde şu an.
Zaten hani şunu yaparsa zaten,
sonuçta hayat onun hayatı abiciğim.
Aynen öyle abi.
Ailem istemiyor, ailemin bu tür şeyleri var. Ben de istemiyorum derse zaten bir şeye gönlü yoktur demek.
Aynen öyle.
Abi bir de yani şimdi
Ama buna rağmen ben Murat'la olacağım diyorsa da o kızı da bırakma yani.
Hiç problem Aynen öyle. Ben de
ama şey de yanlış abi şimdi sen biz Tankut'a şey yapıyoruz.
Ama çok şey bir örnek var ya.
O ne abi ya? Değil mi?
Ayça'nın çiçekleri atması
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen daha bak yeni geldin buraya.
Ne kadar hepimiz bekledik değil mi? Yani dedik ki Ayça böyleyse bunu yapar.
Burada bir sürü şeyler oluyor. Aileler bir geliyor, ortalık bir kaçılıyor ortaya.
Değil mi? Orada bir şey
Ne yaptığını şaşırıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim
Birinci değil bu yani. Bu ilk kez olmuyor.
Vallahi ama her insan bir değil abi.
Tamam, her insan bir değil.
İnsan bir değil.
Eyvallah. Ama bu da benim aklıma ister istemez geliyor biliyor musun?
Oldu. Kafan karışıyor.
Yani bu bize bana da bir korku oluşturuyor.
Abi. Gelmesin.
Soğuyorsun.
Onun korkusunu senin yaşamaman lazım.
Gideceğim.
Sonuçta bunu bana yapan Ayça, senin karşında olan isim Mehtap. Oo, Murat gelinler evine.
O sıcaklık şimdi artar. Hadi kolay gelsin.
Abi selam söylesene be.
Bir şey söyleyeceğim. Ne olursa olsun arkandayız.
Ben evet.
Hayır hayır. Ne olursa olsun arkandayız.
Eyvallah kardeşim.
Gel abi.
Melis'e de biliyorsun.
biz seni geçirelim abi. Gel abi.
Oo, dur bayrağı yarıya indireyim. Melis'e selam söyle.
Selam olsun.
Murat abicim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Murat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ellerim yağlı gelemiyorum.
Tamam.
Ben de Mehtap'ı bir teste tabi tutmuştum. O da senin hediyelerini fark edemedi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Duygu merhaba.
Murat hoş geldin. Ne haber? Nasılsın?
Sağ ol, sen?
Ben de iyiyim sağ ol.
Çocuk gibi davranıyorsunuz, yapmayın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Olgun kadın.
İyiyim.
Olgun kadını gördünüz mü kızlar?
Ya kolyenle çiçeklerimizi saklamışlar.
Kim
Ve 5 saat sonra fark etti.
Annesine tatlı
Tam 5 saat oldu.
Canı sağ olsun.
Annesine mi? Kuzeni o, annesi değil.
Ay canı sağ olsun dedi.
Annesi değil canım.
Böyle oluyor.
Anne değil o, kuzeni.
Geldi geldi. Aha.
Aa, ben şok. Teyzeciğim yaka kartınızı Mehtap'a gösterin. Sizin Murat abinin kuzeni değil annesi sanıyor.
Sen konuşmaz mısın? Biz biraz konuşalım.
Tamam tamam, sakin ol otur.
Ne fena kız la.
Ne var ne yok?
Anlamadım.
Sen ne fenasın ya?
Ne gibi?
Burada aileler gelmiş bak, burada konuşmaya çalışıyor. Sen oradan laf atıyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Bu
Yavaş yavaş üstüme yürüyorsun.
Bu sizi ne ilgilendiriyor?
Nasıl sizi ne ilgilendiriyor?
Gel gel yavaş yavaş. Birazdan buraya da çıkar.
Sizi ne ilgilendiriyor?
Ben misafir gelmişim ya.
Hakan Bey?
Hakan Bey ne demek ya?
Hakan Bey, sizin adınız Hakan değil mi?
Sizin kusurlarınızı size söylüyorum işte. Mesela siz neden şu anda buradasınız?
gibi kusur?
Siz bizim ailemizden değilsiniz ki ya da Murat Bey'in ailesinde değilsiniz ki.
Burası benim evimin bahçesi, farkında mısınız? Pardon, burası benim evimin bahçesi, farkında mısınız?
Olabilir. Biz de sizin evinizdeki bahçedeki bir misafirleriz.
Ne yapabilirim yani?
Gidebilirsin mesela lütfen.
Onu size mi soracağım?
Canım gel gidelim.
Hayır, onu size mi soracağım?
Lütfen. Lütfen, rica ediyorum.
Normalde ben yapardım ama bana izin vermiyorsun.
Ya şu ifadenizi bir değiştirin ilk önce.
Avukatın da geldi bak.
Sana
Hani.
İfadenizi bir değiştirin ilk önce.
Nasıl değiştireyim?
Ya sen buraya kişilik analizi yapmaya mı geldin?
Ya siz farkında mısınız? Mehtap'ın tam aynısısınız.
Hadi içeri geç.
Size ne ya? Sizi ne ilgilendiriyor?
Ya Mehtap'ın tam aynısısınız.
Sizi neden ilgilendiriyor?
Bayanlara saygılı olmayı öğrenin önce, tamam mı?
Ben sizle konuşmuyorum.
Melis'in avukatı diyemezsiniz.
Ben sizle konuşmuyorum.
Kızlar.
Lütfen.
Kızlar.
Mehtap'ın tam olarak
Hey.
Lütfen.
Sen de gelip de Mehtap'la Murat'ın ilişkisine
Aynı aileden geldiğiniz
Melis, Hadi.
diyemezsin öyle.
Aynı aileden geldiğiniz çok belli.
Zaten aynı ailedeniz.
Tamam.
Rica ediyorum giderken benimle selamlaşmayın.
Ay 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 ay.
Kalite aynı.
Nasıl kalbim kırıldı. Ah.
Aynı gömlek.
Ya sen girsene içeri, hala avukatlık yapıyorsun ya.
Ya bir dakika da yani.
Git ilk önce kendinle ilgilen.
Ya sen kendinle ilgilen, kendinle ilgilenmesine sonra gelirsin.
Tamam. Melis. Melis.
Ben Dani'yle konuşuyorum, bu atlıyor, bundan konuşuyorum, bu atlıyor.
Ne diyorsun?
Ayça alsanız.
Ya bir dakika, Ne diyor?
Melis.
Ya alın hayır ya konuşacağım.
Tamam.
Ne diyorsun sen?
Tamam. Hadi tamam.
Var ya ben yürümeye çok...
Tamam.
Ya baksana Allah'ını seversen şunlara bir bak ya.
Ya biraz da bir şey de var. Bir önceki yemekte falan yaşananlar var. Biliyorsunuz.
Tabii canım ya, ben ondan zaten onun üzerine gidiyorum.
O aileye yapılıyordu.
Bence sakin olmak lazım.
Benim akrabama değil. Bugün yeğenim Hakan geldi ve kızlar çok üstüne gittiler. Misafir her şeyden önce misafirdi zaten. Sen nasıl karşılık verirsen ev senin evin diye misafir susacak diye bir şey yok. Ne verirsen onu alırsın. Kötü geldiler, kötü karşılık aldılar. Bence çok da yerinde yaptı. Hakan'ın arkasındayım.
Hakan tam bir hadsizdi. Ben ona haddini bildirdim gerçi. Ben böyle insanları evimizde görmek istemiyorum. Umarım bir daha asla gelmez.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.